Merhaba herkese, iyi haftalar. Gözde e, günlük grafik. Şimdi Gözde'de ben geçen hafta beni bir şey şaşırttı. Ben düzenli olarak baktığım hisselerden de Gözde, yani BIST yüz hisselerini zaten dönüp dönüp aynı şeylere yayınlıyorum. Aynı hisselere. E, BIST yüz dışı biliyorsunuz, yani üyelere özel, onu yayınlamıyorum. Yayınlamamayı tercih ediyorum zaten, onun için üyelere özel. Meraklısı varsa onu da söyleyeyim. Bu videoda ne anlatıyorsam orada da onu anlatıyorum. Yani paralı üye olmanız bir şey fark etmiyor. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama BIST yüz dışı hisseler çok teknik analize yatkın hisseler değil. Pek çoğu. Tabii yatkın olanlar da var, ayrı konu. Ee, o yüzden yayınlamama sebep, bakmama sebep. Çok az, hacimleri düşük. Şimdi Gözde de şuna şaşırdım. Geçen ben bunu tabii hep yayınlarım. üç yüz kişi, iki yüz kişi, beş yüz kişi maksimum izler. Geçen hafta bin beş yüz kişi falan izlemiş Gözde'yi. Ee, ona şaşırdım dedim. Yani bir ilgi mi doğdu Gözde'ye? Ne oldu böyle e, birdenbire e, çok aranan, demek ki aranmış, izlenmiş hisse. E, o aklıma geldi. İyi bir firmadır, iyi bir hissedir. Yani dört lirada beş lirada oldukça da uygun bir fiyattaydı. Tabii döndü gitti geldi. Bir e, direnç vardı yukarıda. Geçmesiyle beraber sekiz elli dokuz elliye doğru bir hareket. dokuz elliden geri dönüş. Hala aşağı yönlü bir hareket var. Ee, gördüğüm kadarıyla altı liradaki desteği tekrar alıyor. Bu olumlu. Yani altı lirayı gözde aşağı yönlü kırmak bugüne kadar istemedi. Ne kopuşlar oldu yukarıdan. Hacimli gelişler oldu. Gördüğünüz gibi, ama altı lirada hep son buldu. altı lira desteğini önemsiyorum. Ee, gözde de kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa artık biraz daha beş elli ve arka altında beş. Yani doğrudan zaten iki tane dip var sol tarafta. <clears throat> Küsuratları çok önemli değil. Yani beş elli sekiz, beş elli çok önemli değil. beş elli ve beş olarak iki tane destek var. Şimdi altı lira o yüzden önemli. Yukarıda, yani yukarıda şeye uzak zaten şu an ilk dirence, o yani majör dirençlere çok uzak. Bir dönüş işareti var mı derseniz şu anda yok. iki yüz gün etrafında işte takılıyor. yirminin üstüne çıkamıyor. elli zaten biraz yukarıda. Şöyle bir trend alırsak bu biraz dik bir trend, kırılmıştır o. Yani dik olan kırıldı tabii şeyin üstüne çıkmasıyla, sekiz üstelin üstüne çıkmasıyla. Bakın sekiz üsteli anahtar. Yani bu bilginiz olsun. Üstel sekizi yukarı yönlü hareketlerde en kısa vade, bakın yalnız en kısa vade, oraya dikkat. Yani bir düzeltmede de boşa satış da yaptırır. Yukarı yönlü hareketlerde de bir anahtar olarak kullanırsınız. Aşağı yönlü hareketlerde de bir anahtar olarak kullanırsınız. Üstel sekiz üstüne çıkmışsa o en hızlı trend bitmiş anlamına geliyor. Ya da bir düzeltme anlamına geliyor. Dolayısıyla burada en kısa trendi dağıtmış. Şimdi yirmi üsteliyle cebelleşiyor. O da altı doksan dört. Bir şey çizmeye gerek yok. Onu söyleyeyim. Saatliğine girip çizebilirsiniz. Ama burada doğrudan altı doksan dört kırılımı takip edilmeli. Üstünde kalış, kalıcılık, bakın üç gün, iki gün, dört gün önemli değil. Ama bir kapanış olmaz. Mutlaka üstünde üç beş gün kalması lazım ki beş günde yanına çekebilsin. beş yirmi cross'una başlatabilsin.
Gözde'ye. O yüzden altı doksan dört ve bir yukarıda da yedi otuz üç. Bunlar önemli. E, direnç seviyeleri yukarı doğru. Tabi yedi otuz üçün kırılması durumunda bir miktar hızlanmasını açıkçası sekize doğru bir hızlanma e, görme ihtimali artar. Beklerim. Olur diye bir şey yok yani yüzde yüz yok. Onu da ifade edeyim. E, hacimler tabii tüm borsanın artık hacim mi kaldı? İşte alan satan kalmayınca böyle oluyor. E, burada da çok düşük. O yüzden her ne kadar çok düşük de olsa şimdi artık önceden hacimde söylüyordum şu miktar bu miktar görülürse iyi olur diye ama bu şey değişti. Yani o durumlar değişti artık. O hacimler biraz uzakta. O yüzden şöyle söylüyorum artık. Bir yani yeşil e, mumla kendinden önceki hacimden daha fazla yapması lazım. Yani bugün bir yeşil yapmış mesela. İyi kötü. Şimdi beş nokta beş. E, yar, atıyorum yarın artı iki üç yaptı. O zaman bu beş nokta beş milyondan fazla yapmasını bekleyin. altı olsun, altı buçuk olsun. Ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Ama hacim rekoru varsa çok büyük ihtimal e, ertesi günde kar realizasyonu vardır. E, dolayısıyla hacimleri de artan bir profilde takip etmek e, lazım. Hareketin inandırıcılığını sağlar bu. Yani müşteri geldi deriz Gözde'ye. R S I kırk üç, yani işte o da ortalamasıyla cebelleşiyor. Ortalamanın üstünde kalmaya çalışıyor şu an. Tabii şey değil, e, henüz bir şey ifade etmiyor bu R S I seviyesi. Fakat e, M A C D biraz bir düzleşmiş. Bu önemli. M A C D eğer yarın da bir yeşil yap- yapmayı başarırsa yüzdesi çok önemli değil. sıfır elli bir iki yani yeşil kalsın da. Çünkü M A C D'yi artık bir yeşile kestirecek herhalde ya. Öyle gözüküyor. Ki bu önemli. Bu artık şuradaki düşüş momentumunun komple M A C D tarafından bu basit ortalamaya çalışır. Bu arada söyleyeyim. Ee, ve geç çalışır. Onu da ifade edeyim. Çok geç gelir biraz. Ama yeşile büründüğü zaman da en azından e, anlamlı bir şey üretir. Veri üretir. O yüzden önemserim M A C D'nin yeşile dönmesini bu tür tablolarda. Bazen fake atar. Ona da itirazım yok yani. Bir şey hızlı hareketlerde ama daha çok fake atma olasılığı daha yüksek oluyor. O yüzden bir yeşil tablo görmek lazım M A C D'de. Yani bir, çok az bir şey kalmış. Bir tane yarın bir yüzde bir, bir buçuk yapsa belki de yeşile dönecek. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Şimdilik bir alanda yukarıda, bir alanda bu alanda dağılıyor. Sağa doğru yayılmaya çalışıyor. E, alanın kırılımını görmek lazım. Söylediğim gibi biraz önce destekleri de söyledim herhalde. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. E, herkese iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim.